İnsanı Cenab-ı Hakk'a ulaştıracak yollar pek çoktur ve bütün hak yollar Kur'an'dan alınmıştır. Fakat onların bazısı diğerlerinden daha kısa, daha ehemmiyetli, daha geniştir. O yollar içinde benim dar kavrayışımla Kur'an'dan anladığım acz, fakr, şefkat ve tefekkür yoludur. Acz, aşk gibi belki ondan daha ehemmiyetli bir yoldur. Kulluk vasıtasıyla insanı Allah tarafından sevilme makamına kadar götürür. Fakr, insanı Cenab-ı Hakk'ın Rahman ismine ulaştırır. Şefkat, aşk gibi belki daha keskin ve daha geniş bir yoldur ki insanı Rahim ismine kavuşturur. Tefekkür de aşk gibi hatta daha zengin, daha parlak, daha geniş bir yoldur ki insanı Allah'ın Hakim ismine, Hakim ismine götürür. Bu yol, tarik-i hafi denilen ve sessiz zikir yapılan, işe nefisle mücadeleden başlanan tarikatlar gibi on adımdan değil, tarik-i cehriye denilen ve yüksek sesle zikir yapılan, işe tabiat putunu kırmakla başlanan tarikatlar gibi nefsin yedi mertebesine atılan adımlardan da değil, sadece dört mertebeden ibarettir. Tarikattan ziyade hakikattır, şeriattır. Yanlış anlaşılmasın, aczini, fakrını ve kusurunu Cenab-ı Hakk'ın karşısında görmek demektir. Yoksa insanlara göstermek de değildir. Şu kısa yolun esası şudur ki, bir, sünnete uymak, iki, farzları işlemek, üç, büyük günahları terk etmektir. Son olarak bilhassa namazı tadili erkanla kılmak ve ardından da tesbihatı yapmaktır. Birinci mertebeye فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ ayeti işaret ediyor. Namazı bütün rükün ve esaslarını usulünce yerine getirerek eda etmek. İkinci mertebeye وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ Allah'ı unutup da Allah'ın da kendilerine kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Üçüncü mertebeye مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ. Sana gelen her iyilik Allah'tandır. Başına gelen her fenalık ise nefsindendir.
Dördüncü mertebeye ise küllü şeyin halikün illa veçheh ayeti işaret ediyor. Onun veçhi, zatı ve rızası dışında her şey yok olup gitmeye mahkumdur.